Merhaba sevgili arkadaşlar. Deneme Bank AYT Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi sorularıyla karşınızdayım. Dürdane Hoca ben. Hemen ilk sorudan başlayalım. Ayetlerde geçen ölçü kavramı aşağıdakilerden hangisini işaret etmektedir? Birinci ayete baktığımızda bir takım olgulardan bahsediyor ve bunların hepsi ölçüyle yaratıldığından bahsediyor. Hakkıyla bilenin takdiridir, ölçüp biçmesidir diye bir ifade kullanmış. İkinci ayette de yine Allah'ın kusursuz yaratmasından ve her şeyin yine bir ölçüye göre, uyuma göre indirmesinden bahsediyor. Tabii din kültürü bağlamında düşünecek olursak buradaki ölçü, düzen, evrendeki her şeyin yaratılmadan önce belli bir planlamaya, programlamaya tabi tutulması anlamındaki ölçü kavramına biz kader diyoruz. Kaderin kelime anlamı ölçü, düzen, plan, program. Terim anlamı ise Allah'ın her şeyi yaratmadan belli bir ölçüye göre düzenlemesi, planlaması, programlaması. Peki bu planlanan, programlanan şeyin zamanı ve mekanı geldiğinde gerçekleşmesi, yani olguya dönüşmesine de ne diyorduk? Kaza diyorduk. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçtiğimizde bu parçada anlatılanlar özellikle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğini ortaya koymaktadır diyor. Paragrafa baktığımızda paragrafın bütününde insan irade sahibi olmasından, yapacağı işlerde iradesiyle yöneldiğinden ve özellikle ibadetlere de kendi iradesiyle yönelmesi gerektiğinden bahsetmiş. Ve zorlamayla, istemeyerek yapılan bir ibadetin bir faydası olmadığı vurgulanıyor. <coughs> İstekli bir şekilde ibadet eden kimse Allah'ı her an yanında, kendini onun huzurunda hisseder. Yani ibadet ederken, Allah'a karşı yönelirken isteyerek, dışsal bir baskı, zorlama değil de içsel bir isteyişin, yönelimin, iradenin bulunması gerektiğinden paragrafımız bahsediyor. Tabii şıklara geldiğimizde A şıkkını yakalayabiliyor muyuz? Tefekkürle imanda derinleşmenin, burada din üzerinde düşünmek, tefekkür etmekle ilgili bir bilgi verilmemiş. Ahiret hayatı da bahsedilmiyor. Tevekkül de bahsedilmiyor. İbadetlerin ihlaslı bir şekilde yapılması, bu önemli. Dinin ilkelerinin sorgulanmadan uygulanması, bundan da bahsetmiyor. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. İhlas kavramının tanımı neydi hatırlayacak olursak. Herhangi bir eylemin ya da Allah'a karşı yapılan herhangi bir ibadetin gönülden gelerek, isteyerek, karşılık beklemeden yapılmasına biz ihlas diyorduk. Samimi bir şekilde eylemde bulunma ya da ibadet etme kavramına verdiğimiz isimde. Paragrafın bütünü de zaten insanın kendi iradesiyle içsel bir yönelişle Allah'a yönelmesi ve bu niyetle ibadet etmesinden bahsedilmiş. Tam tersi dışsal bir baskıyla, yani zorla ibadet ediliyorsa burada riya, riyakar kavramıyla açıklıyorduk.
Diğer soruya baktığımızda bu parçada aşağıdaki kavramlardan hangisine işaret edilmemiştir diyor. Kavramları hatırlıyorsak işimiz daha kolay. Belki paragrafı okuma ihtiyacımız yok. Kıyam bi nefsihi, tevhid, nübüvvet, esma-ül hüsna, muhalefetül lil havadis. Bunlardan dikkat ederseniz A, B, D ve E aynı konu bahsinde ama nübüvvet bunlardan farklı. Neydi nübüvvet? Peygamberlik demekti. Hemen yine de diğerlerinin yerlerini bulalım. Tek tanrı inanmaya büyük önem verir. Tek tanrı, tek tanrıcılık kavramına biz ne diyorduk? Tevhid diyorduk arkadaşlar. Allah'tan başka ilah kabul etmeme. O daha sonra ne diyor? Hiçbir noktada yaratılmışlara benzemeyen, Allah'ın yaratılmışların hiçbirine benzememesi anlamına gelen ifademiz neydi? Muhalefetül lil havadis, yani yaratıldıklarına benzemeyen. Başka ne diyor? O hiçbir şeye muhtaç değil. Allah'ın muhtaç olmaması anlamında kullandığımız sıfatı neydi? Kıyam bi nefsihi. Özel isimlerin Allah'a ait olduğundan bahsediyor. Biz bu özel isimlere ne diyorduk? Esma-ül Hüsna diyorduk. Ama paragrafımızda nübüvvet yani peygamberlikle ilgili hiçbir bilgi verilmemiş. Cevabımız C şıkkı. Sonraki soruya bakalım. Yine kolay bir soru. Burada Hristiyanlıkla ilgili yukarıda numaralanmış yerlerden hangisinde bilgi yanlışı vardır? Soru kökünü kaçırmayalım. Hangisi doğrudur demiyor, hangisi yanlıştır diyor. İbadet yerleri havra ve sinagogdur. Acaba havra ve sinagogu biz tapınak olarak hangi dinde görüyoruz? Yahudilikte. Peki peygamberler olarak Hazreti İsa'ya inanırlar. Kutsal kitabı İncil'dir. Bu iki şıkkımız doğru arkadaşlar. Tabii ki şu konuda itiraz edebilirsiniz. Onlar peygamber değil, Tanrı'nın oğlu olarak görüyorlar. Bunda haklısınız ama İslami pencereden baktığımızda Hazreti İsa peygamber olarak değerlendiriliyor. Pardon, şurada küçük bir hata yaptım. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Yanlış verilen bilgimiz bu. Kendim söylerken aynı hatayı ben yaptım burada. 39. soruya bakalım. Soruda ne diyor? Bu parçada İslam dini ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi anlatılmak istenmiş? Hemen paragrafı ele alalım. İslam'da tembelliğin yasaklanması, haksız kazancın haram olması, Pek çok ayette çalışmanın önemi. Hatta bununla ilgili örnek ayet vermiş. İnsan için kendi çalışmasından başka bir şey yoktur diyor. Peygamberin bir hadis-i şerifini vermiş. Hiç kimse elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yemez. Yani paragrafın bütününe baktığımızda çalışmadan kazancı, haksız kazanç, helal olmayan kazanç ama kişinin kendi emeğinin önemi, kutsallığı ön plana tutulmuş. Şıklara girdiğimizde özellikle insanların çalışıp emek harcayarak helal kazanç elde etmeye yönelttiği İslam dininin paragrafta vurgulandığını söyleyebiliriz. Cevabımız E şıkkı. Son soruya gelelim. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisi getirilmelidir? İslam bilgiye önem verir diye başlamış metnimiz, paragrafımız ve birazcık bilgi istiyor. Burada özellikle bilmeniz gereken şey verdiği örnek ayet. Bu örnek ayetin önemi neydi? Biz Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayet var, hepsini nasıl bileceğiz diye sorabilirsiniz. Ama bu ayet din kültürü dersinde sık sık karşılaştığımız bir ayet. Neden? Hazreti Peygamber'e gelen ilk ayet. Nübüvvetin yani peygamberlik görevinin başlaması, Hazreti Muhammed'in peygamberlik olarak görevini, peygamberlik vasfını taşıması ya da vahiy alma tecrübesini yaşadığı ilk ayet bu. Oku yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından yarattı. Oku Rabbin sonsuz kerem sahibidir. O insanla kalemle yazı yazmayı bilmediğini öğretendir. Tabii önemli olduğunu söyledik çünkü ilk ayetler. Neydi bu? Alak suresi arkadaşlar. Zaten bir tane şıkkımız da var. Devamında ne diyor paragrafın? Özellikle Hazreti Muhammed'in hicretten sonra Mescid-i Nebi'de açtığı eğitim öğretim faaliyetleri veren odalar var. Bu odaların ismini soruyor. Aynı zamanda bu odalar İslam medeniyetinin ilk eğitim kurumları da sayılıyor. Neydi bu odalar? Suffe diye bildiğimiz eğitim yerleriydi. Mescid-i Nebi'nin içerisinde bulunan odalardı. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar, unutmuyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.